Yükseköğretim Kurulu gerçekten üniversitelerde görev yapan üniversite idari personelinin hakkını, hukukunu gözetir, mevcut sorunlarını çözer, idari personelin çalışma ortamlarını 2025 yılı Türkiye'sine yakışır şekilde olması için üzerine düşeni yapar. Biz de o zaman gerçekten Yükseköğretim Kurulu hem akademisyeni hem öğrenciyi hem de üniversite idari personelini sahipleniyor ve bu kişilerin sorunlarının çözümü için üzerine düşeni yapıyor deriz. Gerektiğinde de burada teşekkür konuşmasını da yaparız. Ortada ne bir yönetmelik var, ne bir usul esas var, ne de bu kişilerin nereden nereye, ne şekilde gideceği, hangi aralıklarla bu sistemin işleyeceği ve hangi kişilerin aslında mağduriyetinin bir nebze ortadan kalkacağı yönünde Yükseköğretim Kurulu'ndan bir açıklama yok. Sosyal medyasında açıklama yok, web sitesinde açıklama yok. Kurumlara gönderilen bir yazı var. Bu yazıda okuyan en az idari personelden, yani üniversitelerdeki daire başkanlıklarındaki kişilerin önüne düşüyor bu yazı. Bunu okuyan kişiler, bu yazıyla iş ve işlem tesis etmek isteyen kişilerin bile en az yarısı sendikamızı arayarak Yükseköğretim Kurulu acaba burada şunu mu demek istedi? Yükseköğretim Kurulu acaba bu yazıyla şu sistemi mi inşa etmek istiyor diye bize soruyorlar. Aslında bu sorunun muhatabı biz değil, Yükseköğretim Kurulu. Yükseköğretim tazminatının idari personele ödenmesi, geliştirme ödeneğinin idari personelin de yararlanması, bir kurumda akademisyen ne kadar kurumu geliştiriyorsa idari personelde yaptığı iş ve işlemler oranında kurumu geliştirmektedir. Bunun görülmesi için biz mücadeleye devam edeceğiz. 1981 yılında, 83 yılında daha sonrasında güncellemeler yapılmış yükseköğretim mevzuatı aslında 1980 darbesi sonrası bir akademisyenin fotoğrafına bakılarak kurgulanan mevzuatlar, üniversitelerin şu an işleyişini karşılayan mevzuatlar değil, sadece akademisyen çalışıyormuş gibi düzenlenen mevzuatlar. Burada rektörlere geniş yetkiler verilmiş. Elbette ki rektörler kamu hizmetinin yürütülmesi için bazı yetkilere sahip olması gerekiyor. Ancak bu yetki bir bakanda, yani tüm şeyde Türkiye'de örgütlenmesi olan bir bakanda olmayan yetkinin rektöre verilmesi doğrudan rektörün bu yetkileri suistimal etmesine neden oluyor. Bu yetkiler neler? Bir, 13B4 maddesi. 13B4 maddesinde diyor ki bir satır yazı yazmış. 2547 sayılı kanunun 13. maddesinde. Rektör gerekli gördüğü hallerde personelin yerini değiştirebilir. Gerekli gördüğü haline açıklanmamış. Hangi zamanlarda hangi kamu hizmeti işlemediği zaman görevlendirecek belli değil. Bunun yanı sıra 52. maddede Atamalarla ilgili hususta fakülte sekreteri, enstitü yüksekokul sekreteri, daire başkanları, bunların tamamında rektör istediği kişiyi fakülte sekreteri, enstitü sekreteri istediği kişiyi daire başkanı yapabiliyor. Ve bunu da sadece üniversite içerisinden sınırlamıyor. A kurumunda üniversitenin üsünden haberi olmayan kişileri getirip burada amir konumuna getiriliyor. Bunların tamamı rektörlere aslında kamu hizmetinin daha iyi yürütülmesi için verilen ama şu an amacından sapan yetkilerden kaynaklı, sınavsız kadro yetkilerinden kaynaklı, 13B4 yetkisinden kaynaklı bu sorunların da çözümü için biz mücadelemize devam edeceğiz. Arkadaşlar iki arkadaşımız en az iki... Hocam bırakacağız zaten. Lütfen hocam. Hocam hayır, dokunmayın, dokunmayın, dokunmayın. Hayır, hocam. Hayır hocam. Hayır hocam. Hayır hocam. Kamu. Dokunamazsın, dokunamazsın hocam. Hocam ona dokunamazsın. Bana dokunma. Hocam. Bana dokunma diyorum. Yapmayın şunu. Yapmayın. Yapmayın. Hocam. Hocam ben koyarım. İsmail, İsmail. Lütfen sakin.
Elini çekiyorsun. Dokunma bana.
Lütfen, lütfen çekilir misin? Erkan Başkan çekilir misin? Yükseköğretim Kurulu'nun bakış açısı bu olduğu için işte bugün buradayız. Aslında biz teşekkür etmek istiyoruz. Tamam, görevinizi yapın. Ancak ben çelengimi bırakırım, sonrasında siz alırsınız götürürsünüz. Bizi ilgilendirmez bu. Düşüncemiz yok. Böyle bir düşüncemiz yok. Burada sadece arkadaşlar, bizim arkadaşlar bir gelin. Bir iki fotoğraf alalım, tamam hocam.
İnşallah sorunların çözümü için de mücadelemizi sürdüreceğiz.
Biz mücadeleye devam edeceğiz.
Biz hani daha güçlü mücadele edeceğiz. Bugünden sonra
Yeterli mi? Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şeyleri toplayalım.
Çelenginiz.